Belli gibi. Balıkçı! Balıkçı bak, mızrağını almak istiyorum, okey? Oğlum bu ne lan? Ay. Karşıyım. Kırarım onu. Ah! Başım kaldı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi hani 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 ne oldu? Balıkçı mızrağını almak istiyorum. Balıkçı. Görüşürüz. En azından para aldım. Of karşım, yemin ediyorum kanka bak. Balıkçı, yemin ediyorum benim yanımdaymışçasına bir davranış sergiliyorsun. Teşekkürler. Reklama gir. Taşınabilir, taşınabilir yazmışlar tabi. Oğlum bu silah daha güçlüymüş lan. Bu silah da çok güçlü. Tamam, iyiymiş. Bu silah da güçlü. Arkadaşlar bu arada kesin bir sonraki ılgına veya imkansıza yükselecek. Kraken! Gel lan buraya. Gel. Abi yarın okul var ya.